Bana doğru geliyor. Umarım beni görmemiştir. Tanrım, burada ne işin var derse ne diyeceğim? Karan için geldim desem inanmaz ki. Eğer beni görürse Karan'ın cebine maddeyi benim koyduğumdan şüphelenebilir. Bu kız tam bir baş belası. Ne yapacağım şimdi? Beni kesinlikle görmemeli.
Ben bozdurdum efendim.
Yok canım. Ne ara bozdurdun ha? Beni boşuna uğraştırdın. Al paranı. Beni kandırabileceğini mi sandın sen? Sizin ne kadar kurnaz olduğunuzu çok iyi biliyorum. Ama beni kandıramayacağınızı unutuyorsunuz tabii. Hadi defol.
Tamam öyle olsun.
Deli. Para bozdururken geç kaldım işte. Acele etmem lazım. Karan ve Rişab'ı gördün değil mi? Sen içeri girmeden. Onların ikisi de yangına daldı. Bence bu yaptıkları tam bir kahramanlık örneğiydi. Çok cesurlarmış. Ablamı kurtarmak için ateşe atladılar. Bunu herkes yapmaz.
Gerçekten çok saf birisin Şirişte. En büyük Karan hayranlarından birisin. Kahramanını nasıl gözden düşürdüğümü göreceksin. Unutma. Bu mesele burada bitmeyecek. Yapacaklarımı bekle ve gör.
Kime sorsam... Ablam... Komiser bey, ablam nerede?
Ne?
Affedersiniz, soruyu yanlış sordum. Karan Luthra nerede diyecektim.
Sen kimsin? Yani akrabası mısın?
Ben onun en büyük hayranıyım.
Hey Şilar!
Buyurun.
Git ve kapıda bekle. Herkesi içeri alamazsın. Onun hayranıymış. Sana sadece ailesini içeri al dedim. İçeri bir hayranın daha girmesini istemiyorum burada. Karakolda hayranlara ihtiyacımız yok bizim. Duydun mu? Bu kadına çıkışa kadar eşlik edin. Ona kapıyı gösterin.
Lütfen, lütfen beni dinleyin komiser bey.
Dışarı çıkın, dışarı çıkın bayan. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Ben buraya eniştemi görmek için geldim.
Dışarı çıkın bayan.
Karan Luthra, ablamın adı da Preeta. Size aileden olduğumu söylemeyi unuttum. Karan Luthra ile görüşebilir miyim efendim lütfen?
Görüş.
Teşekkür ederim. Abla! Abla! Sen... Ağlama. Karan nerede?
Bir dakika bekle. Bu parmaklıkların ardında olmamalıydın Karan. Bak ağlamaktan perişan olmuş abla.
Rişap, ne yapacağız? Çıkabilecek mi?
Düşünüyorum Preeta ama...
Affedersiniz Bay Karan Luthra.
Bize bir açıklama yapar mısınız?
Efendim bir açıklama yapacak mısınız? Ne zamandır madde bağımlısısınız? Çocukluğunuzdan beri bağımlı mısınız?
Lütfen söyler misiniz? Herkes merak ediyor.
bir açıklama yapın. Bütün Mumbai bu haberin doğru olup olmadığını merak ediyor.
Bir dakika, lütfen çekilin. Bir dakika çekilin. İçeri girmenize kim izin verdi? Burası yol geçen anı değil. Dışarı çıkın hadi.
Bayım.
Biz işimizi yapıyoruz. Bay Luthra, ne kadar zamandır madde kullandığınızı söyler misiniz?
Bunların hepsi yalan. Gidin lütfen.
İnsanların içinde madde kullanmaya utanmıyor musunuz?
Bana ait değildi. Biri cebime koymuş. Bana tuzak kurdular.
Ama Bay Luthra, her suçlu aynı şeyi söyler. Bağımlı olmadığınıza emin misiniz?
Hakikati bilmek istiyoruz. Maçlarda da kullanıyor muydunuz?
Ne?
Lütfen yalan haberler uydurmayın. Karan hiçbir zaman madde kullanmadı. Lütfen yapmayın bunu.
Ama Yapmanız gerekiyor.
lütfen. Hadi.
Herkes bunu bilmek istiyor.
Lütfen söyleyin. Haberler
Bizi engellemeye çalışmayın.
Çekilin, çekilin. Memur Bey, neden orada duruyorsun? Götürün şunları. Çekilin bir saniye, gelin. Hadi. Çekilin. Hadi çıkın, çıkın. Çıkın buradan hadi. Çabuk. Hadi orada durmayın. Gönderin şunları. Gönderin hadi.
Lütfen sorularımıza cevap verin lütfen. Şimdi bir son dakika haberimiz var. Karan Luthra madde taşımaktan tutuklandı. Tanınan ve zengin bir ailenin oğlu olan Karan Luthra ailesinin adını lekeledi. Ayrıntıları Karan Luthra'ya soracağım. Lütfen söyleyin Bay Luthra.
Onları kim içeri aldı?
Bari meyve suyu iç anne. Zaten öğle yemeği de yemedin.
Hayır canım, öğle yemeği yedim. Görmedin mi sen?
Yalancı. Böyle yalan söylemeyi oğlundan mı öğrendin?
Hayır, yanılıyorsun. Yalan söylemeyi oğlum benden öğrendi.
Oo.
Benden ona geçti.
<laughs> Çok kötüsün anne.
Sherlin'e daha fazla zaman ayırmalısın. Sherlin'e her şeyi öğretmen gerek. 20 yıl sonra o sana ders verecek. İçmen için meyve suyu getirecek. <laughs>
Tıpkı benim yaptığım gibi.
Aynen öyle.
Ama bu doğru değil anneciğim.
<laughs>
Sherlin evine gidecek. Şoför müsait mi? Onu evine bıraksın.
Elbette. Müsaittir. Sherlin'i evine bırakabilir.
Sherlin kızım, bekle. Sana bir şey vereceğim.
Ne oldu? Neden şaşırdınız? Sonuçta Sherlin, Luthra ailesinin gelini sayılır. Torunumun karısına hediye veremez miyim? Verebilirim. Gel. Gel kızım, bana yardım et. Gel hadi. Hadi Gel.
Tamam.
Dikkat et. Daha yeni düştün.
Tamam anne.
Gel canım.
Sherlin.
Efendim.
Annem bir şey dediğinde onu ikile etme. Sana bir şey verirse kabul et. Tamam mı?
Tamam.
Özür dilerim Sherlin. Hemen dönerim. Sen bekle.
Tamam. Alo tatlım. Nasılsın?
Burada her şey yolunda tatlım. Buna inanamıyorum. En iyi yanıysa seninle bütün bunları hiçbir plan ve hazırlık yapmadan başarmış olmamız. Burada işler tıkırında. Luthra malikanesinde durumlar nasıl peki? Luthra ailesi alışverişte olduğuna ikna oldu mu? Ha?
Elbette oldular. Onlara hangi alışveriş merkezine gittiğimi anlattım. Sonra da onlara bu düğünün ve düğün elbisemin benim için ne kadar önemli olduğunu anlattım. Anlattığım şeylere hepsi inandı. Bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum. İnanılmazdı.
Bu harika, beni çok etkiledi. Seninle gurur duyuyorum. Aferin sana.
Söyler misiniz Bay Karan? Sizi neden tutukladılar?
Bu gürültü de ne?
Bir açıklama yapın lütfen.
Orada neler oluyor?
Efendim susmayın.
Olanları anlatsam inanmazsın tatlım. Öyle bir şey yaptım ki şu anda herkes bu olayı konuşuyor. Öğrenmek istiyorsan televizyon açsana. Luthra ailesinin itibarını yerle bir ettim. Artık ülkedeki kimse onların yüzüne bakmayacak. Eğer izleyeceksen LOL Shakti kanalını aç.
Tamam, açacağım. Görüşürüz.
Sherlin buna bayılacak anne.
Zaten bunu onun için ayırmıştım. Sherlin gel.
Babaanne, hemen televizyonu açın, hemen.
Neden? Ne oldu?
Az önce bir telefon geldi. Lütfen televizyonu açın.
Canım, televizyonu daha sonra da izleyebiliriz. Neden bu kadar gerginsin ha?
Her şeyi anlatacağım. Benimle gelin hadi.
Gidelim Raki, hadi.
Oo, sanırım Kritika haberleri duymuş.
Lütfen bir açıklama...
Çekilin.
Ne yapıyoruz?
Size çekilin dedim. Çekilin.
Hayır,
Kardeşime hakaret ediyorsunuz. Kesin şunu.
Hayır.
Gidin buradan.
İşimizi yapmamıza engel olmayın.
Sizden rica ediyorum. Hayır. Böyle olmaz. Hayır. Bu yaptığınız gerçekten çok yanlış. Çekilin. Çekilin. Kamerayı kapat. Kamerayı kapat dedim.
Şimdi gösterinin tadını çıkarın. Luthra ailesinin itibarı yerle bir oldu.
Memur!
Defolun buradan. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bakın bu yaptığınız büyük bir suç. Burada masum bir insana iftira atıyorsunuz. Defolun buradan. Defolun dedim size. Yalan yanlış haberler yapıyorsunuz. Kapat şu kamerayı, kapat.
Biz sadece hakikati öğrenmek istiyoruz.
Lütfen bize
Ne oluyor? Ne izliyorsunuz? Haberleri mi yoksa? Ha?
Defolun. Defolun buradan. Çıkın gidin.
Memur.
Gerçekten madde kullanıyor musunuz?
Hey sen.
Bayım, lütfen söyleyin.
Çıkın diyorum size. Çıkın. Hadi çıkın.
Durun hey.
Çıkın şuradan.
Çekil dedim.
Çıkın diyorum. Bir dakika bayım. Elimi bırak. Elimi bıraksanıza. Yürü. Bırakın diyorum size. Kameralarınızı kapatın ve gidin.
Bırakın.
Çekilin. Bırakın beni. Ne yapıyorsunuz? Sana elimi bırak diyorum.
Mumbai bir son dakika haberiyle çalkalanıyor.
Beni bırakın.
Ünlü kriket oyuncusu Karan Luthra bir partide madde bulundurmaktan tutuklandı. Karan Luthra bir suçlu ve bu yaptığının cezasını çekmeli. Ama abisi Rishab Luthra neden bu kadar tedirgin? Neden öfke patlaması yaşıyor? Neden basına şiddet uyguluyor? Rishab Luthra'nın basına nasıl kötü davrandığına bakın. Kendisi burada basın mensuplarının işini yapmasını engelliyor. İşte Luthra ailesini görüyorsunuz. Karan Luthra'nın abisi basın mensuplarını tartaklıyor. Bağımlı mısınız Bay Karan? Ailenizde de başka bağımlı var mı?
Hey!
Hayır, bu doğru olamaz. Karan böyle bir şey yapmaz. Gazeteciler öyle şeyler söylüyor ki kulaklarıma bile inanamıyorum.
Bu tam bir saçmalık. Karan'ın uyuşturucuyla ne işi olabilir?
Aman tanrım, Karan.
Anneanne iyi misin?
Anneanne sakin ol.
İyi misin anneanne?
Gel, dikkat et gel.
Yavaş yavaş.
Ama bu doğru olamaz. Ona iftira atıyorlar.
Şunu kapatın artık. Haberleri izlemeyin. Bu haberlere kimse inanmasın.
Atın içeri.
Gördüğünüz gibi Rishab Luthra gazetecilere vurdu.
Kes sesini.
Polis de yanımıza dikilip olan biteni izliyor. Bu yapı...
Gördüğünüz gibi Rişap Luthra bize saldırdı.
Tamam, çıkın dışarı.
Hepiniz
Kapa
Çekilin dedim size,
gördünüz.
çeneni.
çekilin.
Kapa. Hadi dışarı.
Bunu yapamazlar.
Dışarı çıkın.
Dışarı. Hadi.
Hepiniz gördünüz. Polis
Yürüyün dedim.
Kesin artık.
neden olan
Yürüyün.
Sus.
biteni izliyor?
Hey!
İkiniz de hapiste çürüyün. Bakalım sizi kim kurtaracak buradan?
Basın olayı çarpıtıyor. Onları dinlemeyin. Rişap'ı bekleyelim. Panik yapmayın. Halledeceğiz.
Rişap neden muhabirlerle kavga etti? Rişap'ın bu davranışı ailemizin itibarına çok zarar verdi. Orada zaten polisler vardı. Neden Rişap bize bu olayı anlatmadı? Rişap'ı arayacağım ve ona soracağım.
Kapat o telefonu. Şimdi beni dinle. Ortalık zaten karışık. Bir de onu ararsan ortalık daha da karışır. Lütfen biraz sakin olun. Rişap onlarla neden kavga etmesin ha? Karan'a iftira atıyorlar. Buna sessiz mi kalsın? Rişap'a biraz güvenin. Onu bekleyeceğiz. Ayrıca sessiz olun da biraz düşüneyim lütfen. Ya, lütfen ağlamayı kes Raki. Eğer ağlayacaksan odanda ağla. Ah, ne yapıyorum ben Tanrım?
Mahesh çok sinirlendi. Sinirini bizden çıkarıyor. Rişap'ı arayıp sorsam ne olurdu ki? Sadece onunla konuşmak istemiştim.
Boş ver teyze. Kafası yerinde değil. Onu affetmelisin. Bence Rişap'la konuşmanda hiçbir sakınca yok. Onunla konuşmalısın. Ama Mahesh amca kendini kaybetti. Bunu söyleme şekli bence çok yanlıştı. Sonuçta kardeşsiniz. Onun iyiliğini düşünüyorsun. Bence bir sorun yok. Yaptığı hatayı çok yakında anlayacaktır. Sonra da gelip senden özür diler. Tıpkı karısına yaptığı gibi. Ondan hemen özür diledi. Senden de diler.
Evet, o Mahesh'in karısı. Peki ben neyim? Ben de onun kardeşiyim. Herkesin önünde bana bağırdı ve özür bile dilemedi.
Ben bu eve ilk geldiğimde harika bir hayatları vardı. Bütün aile birbirine karşı saygılı davranırdı. Evde huzurlu bir hava vardı. Bu aile mükemmel bir aileydi. Ama artık Luthra ailesinin birliği bozulmaya başladı. Artık ailedeki herkes birbirini üzmeye başladı. Karısı kocasına kızgın. Kardeşler de birbirine kızgın. Harika.
Punu'yla hayallerimiz gerçek olmaya başladı. <laughs> Bu sadece bir başlangıç. Rişab'ın karısı olur olmaz bu ailenin birliğini bozacağım ve herkesi ayıracağım. Onlara kim olduğumu göstereceğim.
Gel otur, gel, gel, gel Raki, lütfen, lütfen otur hadi. Sakin olur musun Raki? O senin çocuğu, ondan vazgeçemezsin. Her şey iyi olacak, inan.
Söylesene Mahesh, her şey nasıl iyi olacak? Karan'ıma iftira atıp uydurma bir suçla onu tutukladılar. Bu imkansız. Karan asla böyle bir şey yapmaz. Lütfen bir şey yap, onu kurtar Mahesh. Onu hapisten çıkartıp evine getir. Yalvarıyorum sana, oğlumu geri getir. Lütfen. Ah, ama Rişab'ın ne kadar sinirli olduğunu gördün mü? Basına hakikati anlatmak için elinden geleni yapıyordu. Onlarla kavga etti.
Lütfen sakin ol, halledeceğiz Raki, merak etme, lütfen kendini toparla.
Nasıl toparlanayım? Oğluma iftira atıp onu tutukladılar. Nasıl güçlü kalayım? Oğluma tuzak kurmuşlar. Karan bağımlı mı? Bu imkansız. Karan nasıl bağımlı olabilir? Ben oğlumu çok iyi tanıyorum. O asla yanlış bir şey yapmaz. Neden iftirayı anlamıyorlar?
Halledeceğiz Raki, lütfen biraz sakin ol. Polisin bir hata yaptığına eminim. Basın olayı abartıyor. Sen hiç merak etme, inan bana. Oğlumuz iyi olacak. Lütfen ağlama.
Emin misin? Yani Karan'ı hapisten çıkartabilecek miyiz? Ben onu büyük zorluklarla büyüttüm. Benim oğlum hapiste kalamaz. Söylesene orada ne yapar, ne yer, ne içer? Senden rica ediyorum Mahesh, onu hapisten çıkart ve evimize getir. Benim oğlum orada yapamaz, lütfen.
Sence Karan'ın orada kalmasına izin verir miyim? Rişap ona yardım etmeye gitti. İnan bana, Rişap onu çıkaracaktır. Orada kendini kaybetmiş olabilir. Ama o mantıklı bir adamdır, öfkesini kontrol edebilir. Basını da, polisleri de idare edebiliriz. İnan bana, çocuklarımız çok yakında sağ salim eve dönecek Raki. Söz veriyorum.
Emin misin?
Evet, söz.
Preeta, şimdi git ve avukatıma benim de tutuklandığımı söyle. Bize yardım etsin. Ne bakıyorsun?
<laughs>
Neden gülüyorsun? Ne oldu? Ne gülüyorsun? Burada komedi gösterisi yapmıyoruz.
<laughs> Bence bu da çok komik abi. Basının bana sorduğu sorular komedi gösterisi kadar komikti. Ama sonra sen geldin ve herkese haddini bildirdin. Hatta bir an gördüklerimin gerçek olduğuna inanamadım. Benim gibi davranıyordun ve sinirden kendini kaybetmiştin. Onları ezip geçtin. <laughs> Harikaydı.
Karan, sus. Sus. Şiddet iyi bir şey değil.
Sen ne dersen de bu gördüklerimi istesem de unutamayacağım. Ben senden daha iyi bir öğretmenim. Sen bana ticareti bir türlü öğretemedin. Ama ben sana cesur olmayı öğrettim. Ona gerçekten harika bir yumruk attın. Bayıldım. Harikaydı.
Ne yapabilirdim? Çok üzerine geldiler.
Evet.
Seni hiç şımartmak istemiyorum ama hiç kimsenin sana böyle sorular sormasına izin veremem. Kendimi kaybederim ve yanlış şeyler yapabilirim.
Aha. Yine yalan söylüyorsun. Ben sıkılmayayım diye kendini tutuklattırdın. Bu hücrenin çok sıkıcı olduğunu biliyorsun. Bu yüzden de beni eğlendirmek için sohbet etmeye geldin, değil mi?
Bir şey için endişeleniyorum. Bu sahte dava kariyerine zarar verebilir.
Boş yere endişeleniyorsun abi. Hiçbir şey olmaz. Tuzağa düştüm. Uydurma bir suçla tutuklandım. Bir şey olmaz. Yakında serbest kalırım, merak etme.
Bu kadar inançlı olduğunu görmek beni mutlu etti. Aptalca davrandım ve tutuklandım. Biraz sakin olsaydım sana yardım edebilirdim.
Senin varlığın bana güç veriyor abi.
Benim hala anlayamadığım bir şey var Karan.
Ciddiyim.
Sence basın mensupları bu olayı nasıl bu kadar çabuk öğrenebildi? Bunu kim haber verdi?
Nasıl yani? Bu gayet normal. Ben ünlü biriyim. Beni Mumbai'deki herkes tanır. <laughs> Şaka ediyorum.
Biraz ciddi ol.
Ama senin de böyle durumlarda gülebilmeyi öğrenmen gerek. Böylece ben de senin lafını dinlerim.
Şaka yapmanın sırası mı?
Hayır. <laughs> Üzgünüm ama kahkaha atmak en iyi ilaçmış. Sence yanlış mı? Her neyse, bu avukat bizi kurtarabilir mi? Ne dersin?
Onu bizi kurtarması için çağırdım. Ama bir faydası olup olmayacağından emin değilim Karan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.